Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla sizlerleyiz. Hande Erçel ve Kerem Bürsin çiftinden şahane görüntüleri sizler için paylaşıyoruz. Paylaşımlarımız yine muhteşemliğiyle seçilmeye devam ediyor. Birbirine yakışan çiftimizin müthiş görüntüleri gelmiş oldu. Her zamanki gibi sizler için olağanüstü kareleri paylaşıyoruz. Paylaşımlarımızın devamı da gelecektir. Yine hayran kalacaksınız. Kanalıma abone olmanızı ve like'larınızı bekliyorum.